Bu videomuzun başlığı ezan ve hoparlör. Herkese merhaba. Ben diş hekimi Bülent Özçağatay. Bu videomuzda sizlere çocukluğumdan kalma bir anımı anlatacağım. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayalım. Videolarımızı sevdiklerimize gösterelim, paylaşalım. Ve sevdikleriniz de videolarımızdan faydalansınlar. İsteyen dostlar videolarımıza yorum yapıp düşüncelerini bizlerle paylaşırlarsa seviniriz. Çok iyi hatırlıyorum. Çocukluğumuzda Ramazan geldiğinde çok mutlu olurduk. Hele sahura kalkmak için ne heyecanlar duyardık. Çocuk olduğumuz için annemiz bize oruç tutmanıza gerek yok der ve sahurda kalkmayın derdi. Ama biz o sahur sofrasında bulunmak için adeta bir gözümüz açık uyurduk. Eğer uyuyor isek annemiz bizi sahura kaldırmazdı. Biz de sahura kalkamadığımız için çok üzülürdük. Çoğu gece tilki uykusunda uyuduğumuz için daha davulcunun davul sesi belli belirsiz uzaktan şöyle tıp tıp duyulmaya başladığında uyanır ve pencerenin önüne dikilir, penceremizin önünde beklemeye başlardık. Davulcunun evimizin penceresi önüne gelmesini beklemek adeta bir geçit törenini beklemek gibiydi. O davul sesini çok severdik. Davulcu normalde davulunu çala çala hızlıca geçip giderdi evimizin önünden. Ama biraz oyalanırsa davulcuyu daha çok göreceğimiz için epey sevinirdik. O günlerde evimize yakın olan bir caminin şerefesinden ezan okuyan imamın sesini her gün 5 vakit çok iyi duyardık. Hayatın bir parçasıydı imamın caminin şerefesinden ezan okuması. Hatırladığım kadarıyla 1967 yılında ilkokul son sınıftayken bir gün ezan sesinin hoparlörlerden geldiğini duydum. Çocuk yaşımda inanın bundan çok rahatsızlık duydum. Sonraki zamanlarda ezanın hoparlörlerden okunmasını hiç kabullenemedim ve giderek daha çok rahatsızlık duymaya başladım. Çok geçmeden o çocuk aklımla cesaretimi toplayıp camiye gittim. Biraz bakındıktan sonra imamı buldum. İmama, abi ezanın hoparlörlerden okunması günah, hoparlörü bırakıp yine siz okuyun. Siz çok güzel okuyorsunuz dedim. İmam bana şöyle bir baktı ve sana ne lan diyerek beni tutmaya çalışıp bana bir tokat atmak için hamle yaptı. Çevik bir şekilde elinden kurtulup kaçtım. Bir daha da caminin önünden geçmedim. Oralardan geçerken imam beni görmesin diye hep caminin arkasından dolanırdım. Tabii sonraki günlerde ezan hoparlörlerden okunmaya devam etti.
O gündür ezan hep hoparlörlerden okunuyor. Günümüzde ezan camilerden bence çok rahatsızlık verici bir yüksek ses ile hoparlörlerden yayınlanmaya devam ediyor. Hala aynı fikirdeyim. Ezan hoparlörlerden okunmaz. Okunursa da günahtır bana göre ve doğru değildir diye düşünüyorum. Umarım hoparlörlerden ezan okunmasından vazgeçilir. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepiniz sağlıcakla kalın, hoşça kalın.